Yeni bir vlogtan herkese selam. Bugün çok merak ettiğim ve şu sıralar çok popüler olan yeni medya sanatçısı Refik Anadol'un sergisine gidiyoruz. <laughs> Ben şu an tek başımayım. Şevval'le buluşacağım Taksim'de. Malum her zamanki trafik var. Ve böyle çekmek çok zor. Annem arabadaki telefon <laughs> aparatını attığı için kendi telefonunu olmuyormuş diye, ki hiçbir sıkıntısı yoktu. O yüzden böyle elimle çekiyorum maalesef. Birazdan tekrar açacağım. Böyle şu an hareket halindeyim, çekemiyorum. Gezegenleri inceleyen ve görüntüleyen makinelerin hatıralarına bugün bakacağız. Serginin konusu bu ve beni çok heyecanlandırdı. Refik Anadol'un yurt dışında genellikle sergileri vardı. Ben İstanbul'da hiç görmedim ama şöyle 1-2 yıldır ben Refik Anadol'u biliyorum. Ve daha önceki yaptığı sergileri de hep kaydetmiştim <laughs> Instagram'dan, böyle keşke gidebilsem diye. Gerçekten kısmet oldu şu an. Yani ben şu an yeni olarak Refik Anadol'u ilk defa duyan bir insan değilim. Ama çoğu kişi muhtemelen İBB'nin desteğiyle gerçekleşen bir sergi olduğu için ve Ekrem İmamoğlu'dan kaynaklı da duymuş ya da öğrenmiş olabilir. Yani olabilir yani. Çok <laughs> heyecanlıyım. Bir de aşırı sıra oluyormuş. Geçen hafta bir arkadaşımız gitti. 2,5 saat sıra beklemiş. İnşallah bizde <laughs> öyle bir durum olmaz. Hafta içi gidiyoruz bu yüzden, sıra olmasın diye. Gerçi artık hafta sonları <laughs> yasak ama bakalım göreceğiz. Eğer sıra olursa zaten vloglayacağım bugünü. Sonrasında da Şevval'le yemek yiyeceğiz. Şaka gibi bir durum. <clears throat> Tam galerinin önüne geldim ve araba bozuldu. Şu an çekiciyi bekliyorum. Tamirci aradım. <laughs> Şevval sırada. O garibim kaç saat sıra bekleyecek kim bilir ve ben de arabanın içinde bekliyorum. Neyse ki yolun biraz köşesine alabildim. Böyle kaldı. Tam park edemedim bile. Böyle bayağı yolun ortasındayım. Çok saçma bir an yaşıyorum ya. Şaka gibi. Yani böyle debriyaja falan hiç basamıyorum. Debriyaj hiç çalışmıyor. Baskı balatada sanırım bir sıkıntı var. Neyse ki burada çok fazla tamirci var. Konumdan bir tanesini buldum, aradım. Gelecek şimdi Sinan Usta. <laughs> İnşallah halledecek.
Merhaba. Girdik sonunda. Gerçekten sonunda girmeyi başardık. İlk alan burası. Aa, çok güzel.
Bilmiyorum, açsam ne olur ki? Açtım abi.
Çok güzelsin. Kıpkırmızı olmuşsun.
Biliyorum.
Gömülelim. Diyorum. <laughs> Onu fark ettim. Gain'de Ex Aşkım diye bir sitcom var. Çok seviyorum o diziyi. Onun çekildiği kafeye geldik. Yani daha doğrusu bar. Ama tesadüf geldik. Onu bir göstermek istiyorum.
Manzaram böyleymiş ki sahte. <laughs> Çok güzel.
Taksim'deki bir holdeyiz. Arabayı bekliyoruz. Muhtemelen bir saat içerisinde arabaya alacağız. Sonra karşıya geçeceğiz. Bu akşam sadakatsiz <laughs> akşamı sadakatsiz izleyeceğiz evde. Bu arada çok küçük bir alan. Daha önce gidenler var mıdır bilmiyorum. Yani ben daha önce gitmiştim. Küçük olduğunu biliyordum ama daha çok alan olur sanıyordum. Bir tane büyük alan vardı sadece sergide. Geri kalan her yer küçük ve hemen 5 dakikada şöyle bakıp geçilecek gibiydi. Değişik bir gün oldu bizim için, çok çok yorucu. Asla unutmayacağız.